Selam canikolar, yanımda Hakan var yani. Ha. Kuzey Kore.
Kardeşim gelmişti. Ben buradaydım bak. Buradaydım ben, gel gel. Ben buradaydım.
Lan bu oyuna benim kardeşim de girmişti, hatırlıyorum.
Bunlara bakıyordum.
Şu müziği kapatacağım.
Evet, sen ben diktatör kardeşin oynamıştık amına koyayım.
Şu müziği bir kapatayım ya. Çok ses çıkıyor.
Kardeşine selam söyle kanka.
Aleykümselam. Kanka vefat etti ya.
Gel kanka.
Vefat.
Aga sıkıntı yok. Mezara git söyle kanka.
Nasıl senin ara? Nereden?
Kanka Allah'ın var mı?
Kardeş buradan buradan. Buradan lan arkana gel. Arkandayım. Orada bir şey yok yani. Bence burası. Bence burası.
İnternetim düzeldi diyor. Videoda kasmıyor artık.
Yani parkur ya da hızlı diyor kardeş. Biz nereye gideceğiz ki ben anlamadım yani.
Bu tarafa.
Bu tarafa, o tarafa, sonra nereye kardeş? Bir yer seçin amına koyayım.
Gel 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 gel.
Kanka benim karakter niye yavaş gidiyor yoksa herkesin karakteri mi? Tamam, herkesin karakteri öyle gidiyor. Hızlı olun abi, hızlı olun. Hızlı olmayının anısını.
Düştüm mal oğlum. Malları hepsini düşürttüm amına. Yavaş yavaş gide gide hepsi düştü. <laughs> Lan sen benim arkamdasın.
<laughs> Ben senin önündeyim amına koyayım. Bak.
Arkamdasın geri. Şimdi önüme geçsin. Ananı sikim düşüyordum.
<laughs> Pislik yapacaktım da olmadı ya. Kanka yukarı baksana.
Tamam ölme.
Kanka yukarı bak. Arkana bak, yukarı bak. Ananı sikeyim. Aa düştüm. Ananı sikeyim. Düşmedim. Tamam kurtardım kurtardım.
Lan ekmeği niye aldın? Ekmeğimi sikeceğim.
Kedi. Anneni sikeyim. Allah'ın var mı ya? Kedi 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 bekle kedi. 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 Ay. Kedi. Kedi kedi. Kedi. Kanka çıkamıyorum.
Bekle bakacağım. Ben öldüm mü ya?
Sen neredesin yarrak? Sesin az geliyor bu arada ya da gelmiyor hiç.
Öldüm bir sus ya.
Kanka sesin gelmiyor.
Öldüm öldüm.
Yemin et.
Ha.
Enayi piç. Botlar işte. Ben de öldüm kanka. Aa, lobi çekelim yoksa?
Çek labi.
Zemin laf falan boş kanka. Lava falan ne? Bot muyuz kanka?
Bize şöyle sikişli mikişli bir şeyler lazım. Anlarsın ya.
Bakacağız.
Neye bakacağız?
Oğlum saklan ya da öyle bir şey yap. Saklanma. Oyuna girek mi saklambaç falan?
Dur dur.
Saklambaç baç gel bizimkine bas.
Yok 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 yok.
Ne? Tsunami afetinden kurtul. Hatırlıyor musun kanka bunu girmiştik sen ben diktim.
Sikmişim diktatörü ya. Kanka. Kanka.
Baskın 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 baskın.
Girdim oyuna gir. Baskın basanındır ya.
Lan hayırdır lan benim baskına laf ediyorsun?
Baskın değil de basmayanın anasına basarız ha.
Biz baskın atmayız. Baskın attıranın baskına gideriz.
Biz baskının babasıyızdır la.
Merhaba. Tereyağlı yerli yarram.
Teker çiz abi.
Merhaba tereyağlı yağlı yarram. Merhaba tereyağlı yağlı yarram.
Oha.
Ne yapıyoruz kanka biz burada? Araba mı yapıyoruz?
Ha.
Arabayı nasıl yapacağım ben kardeş?
<laughs> Yaptık ya.
Ben araba yapmadım. Kendisi oldu mu? Ben düzeltmem lazım benim bunu kardeş.
Oha. Niye gitmiyor lan Barış?
Mal aptala bak amına koyayım.
Kes ya.
Hayatında araba görmemiş geliyor boş yapıyor.
Neredesin yarrek? Yarram bak araba böyle yapılır. Ha, gelsin sana.
Nasıl yaptın lan?
Araba demişken kardeş buradan da Emin kuzene selam olsun.
Nasıl yaptın aga? Barış niye hareket etmiyor ya? Vay anam.
Emin kuzene selam olsun.
<laughs> Güzel kanka sarıyor sarıyor. Yıldız tekerlek yapacağım amına koyayım. İşe yarayacak mı çok merak ettim bu arada. Anneni sikeyim yarıyormuş kanka.
Öyledir de. Ben ne yapacağım?
Kanka Allah Kur'an çarptım geçtim kanka.
Selam tereyağlı yağlı yarram.
Anlarsın ya kanka.
Aa geliyorum ben de.
Abi mi? Abi yerim. Ay tatlı şey. Şapşal şey.
Buradan böyle geçersek geçebiliriz böyle, değil mi?
Değil mi kardeş? Sen benim bayağı arkamdan geliyorsun he. Bu kadar arkamdan gelenin önünde tezgah olmaz.
Selam.
Çok iyi geçtim aga.
Ya gelsene. Abi önündeyiz işte. Koyuyoruz sana. Pompa ke. Glenn'in anıllasına ke. Aa, sil şunu.
Kafaya zaten rastgele yapsan da oluyor kanka. Rastgele bir şey çizsen anasını satayım. Çizdiğim şeye bak.
Olmuyor kardeş, sen anlamazsın.
Seninle aynı yerdeyim ben.
Yok kanka. Git. Kanka yarrak gibi oyuna girmişsin bu arada.
Çıktın mı lan?
Çıktım ya yarrak gibi kanka.
Gel başkasına girelim aga.
Gel benim girdiğime gel. Gel. Yemedi mi?
Bakayım. <sighs> Girek bakalım ya.
Orospu çocuğu benim arabayı çaldı. Recep Tayyip Erdoğan'ın.
Düzgün konuş lan.
Kanka şu an biz yayın.
YouTube'a eklenecek bu video. Anneanne.
Kanka. Oğlum yapma, korkuyorum kanka, yapma şöyle şey. Aa, elimde bomba var. Nasıl atacağım lan bunu? Allahu Ekber. Lan bekle, ben hareket edemiyorum. Nasıl edeceğim? La ben hareket edemiyorum.
Niye hareket edemiyorsun ya? Ne oldu ya?
Bilmiyorum. He diyor, biliyorum şu an, gel. Gel.
Bir dur mal oğlum abi, bir dur.
Gel. Abi billah biz mi seni çekelim? Gel ileriye kadar götürüyorum, sen işini yap.
Getir.
Ah. Ah. Kralı. Oyun niye baştan başladı?
Sıkıştım çünkü. Bir dursana amına koyayım ya. Vay anana şaka.
<laughs> Kanka hadi.
Hareket edemiyorum oğlum.
Nasıl edemiyorsun kanka?
Tekrar başla.
Bin kere daha baştan başlat. Bin kere.
Tamam hareket ediyorum gel.
Hadi gel. Hadi gel sana da çakacağım, ona da çakacağım, Mehmet'e de çakacağım.
<laughs> Mehmet'e niye çekiyor?
Çakmayayım mı kanka? Rahatsız mı oldun ha? Karın mı lan o senin?
Çek aga çek, ben maviyim değil mi? Bunlar kim lan?
<laughs> Baban. Kanka yapma. Şaka yapıyorsun lütfen. Ha tamam kurtardın. Baba yine günü kurtardı.
Senin gibi babanın anasını.
Kanka bana baba çekenler utansın.
Sana baba çekenin bana anasını.
<laughs> Ben de sikeyim. Ben de kendi annesini küfür edenler bol kanka. Oğlum o kaşarla gün ben ne gülmüştük ya. Aklıma gelip duruyor amına koyayım.
Ananı
Ama adam harbiden seni CİMER'e şikayet etmişti amına koyayım. Çok iyiydi.
anasını ettim ben.
Adam seni CİMER'e şikayet etti. CİMER'e şikayet etti adam sana. Kendi annesine küfür ediyor diye.
Başı kes ya, anana çekerim.
Kanka boş yapmıyorum. Komikti şimdi aklıma. Kanka bekle bekle.
<laughs>
Hay ananı bacını kitabını Lan geçme oralardan geçme. Aptal oğlu aptal bekle ya. Senin yediğin bokları temizlemek zorunda kalıyorum şu an ya. Çek beni amına koyayım. Çek amına koyayım. Al yarrağımı ye, tamam mı? Trolleyeceğim diye yarrağın ananı. Bak benim geçtiğim yerden geç. Yavaş ol. Sakin ol. Sakin ol. Yavaşça gel kanka. Nefes al. Gel kanka. Hile açtı orada. Ananı bacını sikeyim seni, tamam mı? Ananla porno. Allah'ınla porno. Şuradan böyle çıksan. Sonra bu top benim üstüme düşse top top.
Ne?
Sonra ben seni böyle çeksem. İt ol it. Gel. Ah. Çek beni kanka.
<laughs>
Kimsiniz arkadaşlar? İşte izleyenler, anime izleyenler anladı.
Harbi insanların anasını sik.
Kanka bekle. Şimdi şöyle yapsam. Bekle. Şöyle yapsam. Sen söylüyorsun ya. Ananı bacını.
Tamam tamam, araba hareket etmiyordu.
Hadi git. Yürü. Yürü lan git hadi.
Ananı var ya öldürür.
Anan yerde yürü ederim lan. Ananın ölüsünü sikerim lan.
Başı kes ananı. Ölüsünün dirisini var ya öldürür öldürür sikerim şimdi. Madayın sen ananı.
Çekme beni. Çekme kardeş çekme.
Ne yapayım ya?
Anayın anamını.
Hadi.
Geçsen oradan geçmek zorunda kalıyorum. Ama Allah amına koyayım. Çekme bekle. Bu kim kanka? Baban mı bu?
Yok anan. Gel şuraya ya. Dayak yiyeceksin şimdi benden.
Yarrağıma benziyor boş yapıyor bak. Hele, hele yarrağıma bak hele.
Lan ananı sikim ya.
Ananı bacını sikeyim seni.
<laughs>
Ananla porno. Atladın mı aşağı harbiden? Yapma. Yapma. Gel şuradan.
Lan arabam hareket etmiyor.
Öncelikle sakin ol.
Arabam hareket etmiyor kanka yeminle.
Ya kanka siktir git ben çıktım ya.
Tamam tamam şimdi hareket ediyor. Oğlum sen şımardın.
Çıktım ki.
Şımardın kanka. Yeminle şımardın.
Sabahtan beri boş yapıyorsun kanka ya.
Anana şimdi bir şey diyeceğim ayıp olacak.
Sabahtan beri sana dayanıyorum kanka. Git başka bir şey bulacağım. Sana bağlı kalamam ben. Yok bu hayatta kalamam böyle. Katil, o katil merdivenler diye bir oyun varmış. Gelsene.
Hep senin istediğini oynadık. Bu kez de benim istediğim oynayacağız. Siktir git lan.
Oğlum GTA playlist'e benzeyen bir şey var.
Gel girdiğim oyuna gir. Girdiğim oyuna gir.
Kanka adam bana güvenmiyor ki. Neyse gel hadi.
Girdiğim oyuna gir. Benim
Neredesin kanka? Ne girmişsin? Bir yumurta taşıma. Ya ben bu oyunu biliyorum kanka. Ben bunu Yasin'le oynamıştım. Nerede?
Yasemin'in anasına çektim ya. Bir sus artık Yasemin kimmiş ömrü.
Hoppa anana.
Ya sen niye gelmiyorsun ananı mı sikeyim niye gelmiyorsun?
Neredesin lan ki? Sen neredesin kanka?
En sondayım görmüyor musun? Kör gözünü sikeyim abi.
Sen neredesin kanka?
Buradayım lan zıplıyorum şu an zıplıyorum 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 zıplıyorum.
He buldum buldum geliyor.
Kanka girsin. <laughs> Girsene şuna, girsene şuna. Adam girdi bak, adam girdi ya. Of.
He ben buldum. Annen. Oğlum içerideyim desene mal.
Gel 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 gel. Kafanı götünü sik. Gel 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 gel.
Ben içerideyim demek ne kadar zor ya.
10 kere dedim göt deliğini siktiğim malı.
En sondayım diyor kanka. Ne diyeyim çayırlar mı diyeyim?
Evet evet. Lan ben niye yumurta oldum ha?
Ne yapacağım? Yumurta.
Geri.
Ya öldüm ki.
<laughs>
Oğlum yok ya ben bu oyunu kaldıramam ya.
Dur dur. Şimdi sen yumurta ol. Sen yumurta ol.
Kanka yok çık çık.
Yumurta ol sen gel. Dur yine ben yumurta oldum. Yine ben yumurta oldum dur. Çık şuradan. Ananı. Ya o kafanı götünü sikeyim. Gel şuraya ya.
Bana emir veremezsin. Emir verdiğim gün bitmiştir.
Aynen aynen.
Sikerler ederim. Bana bir tane. Bekle.
<laughs> Lan buradaymış bu.
Bilirim. Allah
<laughs>
bu sefer.
Lan labi çek labi. Girdiğim oyuna gir bakayım. Girdiğim oyuna gir.
Gideceğim şimdi.
Bu çok güzel. Girdiğim oyuna gir.
Olur bu ne oğlum Bedis diye okudum. Şaşırdım anlık aman ki. Kaybedin. Neredesin neredesin neredesin?
Buradayım gel. Öbür tarafa gir aga. Ananı.
Top top ne yapıyorsun?
Gel aşağıya gel aşağıya. Siktir ananı sikeyim bu ne. Gel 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 gel. Nereye gittin sen şimdi? Gelsene şuraya bunu. Evet arkadaşlar şimdi buradan böyle yapıyoruz. Ananı sikim düştüm ya. Kafanı götünü sikim. İlerle ilerle. Hay ananı sikim senin ben ya. Sıkıştım yere bak. <laughs> Sen niye düştün lan? Gel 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 gel.
Sikek lan şunun anasını. Çok iyisin kanka. Ama malsın sen biraz sanki. Mallık var mı?
Sanmıyorum.
Sesin gelmiyor. Cilli olduk cilli.
Sen şaka diye bilmiyormuşsun der ki şimdi amına.
Ne bileyim.
Çok güzel bir yere gönderme yaptım da kanka anlasan gülerdin ama.
Sesin gelmedik.
Kanka ah, Allah'ın varsa bekle. Aptal oğul aptal buradan gel.
Dur bekle. Beklesene mal orospu çocuğu beklesene. Kafanı götünü sikeyim seni. Gel şuraya.
Beni al, beni al, beni al, beni al, beni al, beni al, beni al.
Alamadım seni. Abi ne yapacağız?
Aldığın gün kirleşti kardeş.
<laughs> Delikten giremedim. Ananı.
<laughs> Kanka birisinin deliğine benzettim de. <laughs>
Ben şey ya Hakan Blunet lan düştüm.
Kanka benim adım niye videoda söylüyorsun şu an?
Ve hiç kimse izlemez bu sahneyi merak etme. Oha ne oluyor?
Kanka izleyen olursa sikerim. Kanka birisinin anasının amını gördüm. Aa oyun bizi kurtardı. Ananı sikeyim ben öldüm şimdi.
Kurtaracak.
Bekle. Çek beni. Geliyorum bir daha çek. Bir daha. Bir daha. Zorla. Geldim. Bir daha zorla. Hayır şu an yavaşladı.
Zor.
Tamam şu an hızlandı. Bir daha. Tamam geldim. Geldim.
<laughs> Düştüm ben.
Sen ne yaptın? Mal mısın oğlum? Niye düştün?
Hevesinden bundan başlattı yine öyle. Senin de
Erdoğan'ın Allah'ı.
kel kafanı sikeyim senin ben ya.
Kel kafanı sikim Ajdar. Kel kafanı sikim Ajdar.
Ajdar babası mı?
Oğlum Ajdar zamanları neydi lan? Thomas Ajdar izliyorduk lan Thomas vardı o zamanlar.
Lan siktir seni.
Her gün TikTok'ta izliyordum adamları. Ne zamanlardı be.
TikTok'ta git göt deliği parmaklama videosu izle.
En iyisi.
<laughs> O zamanlar şey de vardı. Kralım, hünkârım, kralım, yavaş ol kralım.
Kim lan?
Sen hatırlamazsın kanka o zamanları. Sen velettin o zamanlar.
Aynen 2022 2024 zamanı velettik.
Sen 2020, sen 2014'te var mıydın amına koyayım? Onu soruyorum sen.
Vardım.
Siktir git yalancıya bak amına 2009'u senin.
8 yaş 7 yaşındaydım.
<laughs> 7 yaşında olduğunu biliyoruz kanka zaten. Galatasaraylı piç.
<laughs> Ne alaka bu?
Galatasaraylıların annesini.
Lan gördüm orada şeyin videosunu beğenmişsin.
Aynı yerden geçecek, aynı yerden geçecek.
Pinguen'in videosunu beğenmişsin Pinguen'in. Fotoğraf atmış Galatasaray.
Beni al, beni al, beni al, beni al, beni al.
Galatasaray formasıyla fotoğraf atmış.
Beni almadığın gün.
Tam sen niye Galatasaray?
Kanka sen şey biliyor musun? Tayfulu Tayfur.
Ne?
<laughs> Tayfur.
Ananın namını biliyorum ya. Ne yaptın kanka?
Ana bacı yaptın ya. Ananın amını hışını mını gını mını hını.
<laughs> Dur sıkıştım amına koyayım. Sikeceğim senin gebermiş göt deliğini.
Ben de ananın amını sıçtım da neyse.
Abisim sen mal mısın? Sen ne yapıyorsun ya?
Gelsene buraya. Gel buraya. Ne baka girip duruyor.
<laughs> Şimdi birisine gireceğim göreceksin ama.
En son gideceğim kanka. Anıl'ına gireceğim ya. Hay amına koydum malı ya. Sen geç lan öne. Vallahi gideceğim en son aşağı atlayacağım. Trolleyeceğim yani.
Trolle de dayağı ye.
Sen mi beni döveceksin lan? Sokakta biri görsem baba çekeceksin.
Lan.
Kanka. Vallahi bilerek yapmadım.
Gerizekalı. Al en baştan başlayacağız ki. <laughs>
Oğlum ben de paralıymış ya.
En baştan baş.
Kanka siktir et, çık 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 çık.
Evet arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Abone olun ve like atın. Burada bitirelim videoyu. Çok uzun oldu video.
Başka oyunlarda bebeği vur. Bebeği vurma oyun varmış kanka.
Kuzey Kore ile yani Hakan'la başka bir video isterseniz beğenmeniz yeterli. İkinci videonun gelmesini istiyorsanız beğenin sadece.
Aga beni kim? Oğlum benim girdiğim oyuna girsene bir kere ya.
Hakan'ı özleyen varsa Hakan'ı özledik yanına da kalp koyarsanız seviniriz yorumlarda.
En son 9 ay önce Fortnite oynamıştık lan.
Evet.